Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bir akıllı saatimiz var. Bu akıllı saati inceleyeceğiz. Model M yedi C S dört U. Şöyle gördüğünüz gibi. Kutusu bu şekilde. Bu e, ürün bende bayağıdır var. Ama sizlere göstermedim. Dedim bir inceleme videosu çekeyim. Şöyle içinden açtığınızda tabii ki bu köpüklü bir şekilde çıkıyor ama ben köpüklerini çıkardım. Bunu şuraya koyalım. Şöyle şunu alalım. Gördüğünüz gibi burada bir şey yok. Boş. Şöyle şunu da alalım. Kitapçık çıkıyor, kullanım kılavuzu. Tamam, ben bunu sallıyorum yine. Başka bir şey çıkmıyor içinden. Hediye hediye olsaydı güzel olurdu. Ama hediye falan çıkmamış. Şimdi akıllı saati inceleyelim. Akıllı saate baktığımızda şöyle bir yer. Yani görebiliyor musunuz? Görüyorum şöyle. Şöyle görebiliyor musunuz? Tekrar göstereyim. Evet, şu an görüyor. Bu şarj yeri için şarj yerine bunu geri takabiliyorsunuz şöyle. Taktığınızda basırım. Şarj yeri gözükmüyor. Şurada bir kamerası var. Şurada bir mikrofonu var galiba. Odakla. Evet. Görebiliyorsunuz ya odaklaması da. Şurada kamerası var. Gördüğünüz gibi. Bu da açma tuşu galiba. Şöyle basalım. Aynen açma tuşu. Basalım bakalım şarjı var mı? Bas. Evet. <laughs> Şansınıza şarjı yok. Bunu şarj edip hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada içinden şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Haberiniz olsun. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Şimdi biz bunu, ben bunu şarj ettim. Bunu, şunu takayım. Heh. Şimdi açalım. Şu düğmeye basıp açtık. Gördüğünüz gibi şurada menü var. Menüye basalım. Pardon. Yanlış yere bastım. Menü. Bluetooth, e, mesajlar, e, aramalar ve Bluetooth diyaloglar var. Geçelim. Bluetooth bildirimi var. Yani bunu Bluetooth şey bir, bir telefonunuz varsa telefonunuza bağlıyorsunuz ve telefonunuzda Bluetooth bildirimlerini falan yani mesajlarını gösteriyor. Hesap makinesi var. Bir dakika. Hesap makinesi var. Derste kopya çekilmek için. Şaka şaka. Ayarlar var. Ayarlar diyeceğiz birazdan. Lokal müzik var. Mesaj var. Bluetooth var. Ee, bunları söylemiştik. Adım ölçerimiz var. Adım ölçüyor. Adımızı ölçüyor. Dinlenme. Dinlenmemizi galiba sayıyor mu tutuyor mu şey diyor.
Kameramız var. Şöyle odakla. Ha. Kameramız var. Kullanıcı profilleri, dosya yöneticisi. Bluetooth'tan müzik. Telefonunuza bağladığınızda telefonunuzdaki müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Facebook falan var. Facebook'a bağlanmak zor iş biraz. O yüzden onu göstermeyeceğim. Uyku kontrolü var. Görüntüleyici var, yani telefonunuzdaki resimleri gösteriyor galiba. Yok. Bundan çektiğiniz şeyleri, kameradan çektiğiniz şeyleri gösteriyor. Kameraya girelim hemen. Kamera. İlk önce ayarlara girelim. Saat türü, sesler, sesler, diller, reklam özellikleri, güvenlikler. Hesap makinesinde hesap makinesi gayet. Mesela benim hesap makinem, hesap makinem diyorum. Hesap makinesinde doğru olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. iki ile iki <laughs> toplayın. dört ediyor değil mi? Pardon, ben çarptım yanlışlıkla. iki artı iki eşittir dört. Tamam, doğru. <laughs> Doğru arkadaşlar. Şöyle kameraya geçelim. Ses kaydedicisi de var. A-, e, alarm da var. Kamera. Bu ne lan? Şöyle masayı çeksem göremezsiniz. Kamera odağım yanlış olur. Şöyle bir kamerası var. Hani şöyle alayım göstereyim. Mesela masayı mı çekeceksiniz? Mesela şöyle telefonu çekeyim. Kameranın gözükmüyor. Şu an elim gözüküyor bakın. Telefonu çekiyorum. Şöyle. Gözükmüyor ama. Nasıl gözüküyor? Bakın gördüğünüz gibi. Ters de olsa. <laughs> Saçlarım da güzelmiş. Gördüğünüz gibi çekiyor. Kameradan gözükmüyor mu fazla? Bakın telefon şu an burada. Telefon kamerası. Mesela bir resim çekelim. Işığı çekelim. Yetersiz bellek diyor çünkü biz bunu bir dakika, bir daha yap. Yetersiz bellek diyor. Çünkü biz buna kart takmadık. Ne o? Adını unuttum ya. Neydi? Şuradan takılıyor unuttum ya. Şuradan takılıyor da. Şurada ayrıca ses cihazımız çıkışımız var. Bakın şöyle bir tane daha bastım kapattığımda şöyle modları var. Pardon bir dakika. Böyle bir tane basıyorsun. Bu var. Bir tane bastım bu var. Bir tane daha bastım bu var. Böyle bastım bu var. Böyle bastım bu var. Yani böyle değişik modları var. Bence şu mod güzel. Evet, bu mod güzel. Öyle kapanıyor sonra galiba. Güzel bir saat. Aşağı linkleri de koyacağım bunu. Almak isterseniz. Şöyle.
Model M yedi yazıyor burada. Şöyle gördüğünüz gibi M yedi yazıyor. Bunun kutusunda kaç yazıyordu? M yedi, ha tamam. M yedi. Aynen. Şöyle. Ama bunun arkasını açayım hemen. Şöyle kameraya koyayım. Evet. Şuradan açacağız. Nereden açacağız? Şuradan. Şu çıkıntılı yerden açacağım. Tırnağımla. Evet. Şöyle. Şöyle bataryası, bataryasını şöyle çıkartalım. Çıkarttık. Ha bakın ben taktım ama olmadı. Nedense benim kartımda sıkıntı var galiba. Kartın adı neydi ya? Siz bulursunuz, ben göstereyim şöyle. Hah. Şöyle içi böyle. Şöyle göstereyim. Başka bir şey yok. Şu kartın adı neydi? SanDisk. Ha, micro C D. Micro S D kartı. Ee, on altı gigabayt bende var ama bu kart bozuk galiba. İşlemiyor. Saatte bir sorun yok. Kamera niye odaklamadı? Şöyle yakından çeksem. Odakla. SanDisk Ultra. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunları bir takayım. Ya da video ile birlikte takarım. Yani olmadı, ben onu şimdi saklayacağım. Şöyle takalım. Taktım. Gayet iyi oturdu. Şimdi şöyle. Şöyle. Heh, tamam. Bunu tekrar kutusuna koyalım. Saatimiz böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kolumda da nasıl durduğunu merak edenler. Şöyle takayım koluma. Şöyle. Bir dakika şuradan geçirsem. Heh. Geçiremedim lan. Heh. Kolumda da böyle duruyor. Gayet hoş bir görüntüsü var. Güzel bir saat. Ben takıyorum genelde. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü güzel bir saat. İşinizi görür yani. Aşağı linkini koyacağım. Oradan alırsınız. Alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.